Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün e, kuşatma modunda Zeytin Dalı ismindeki haritada maçlar yapacağız. Burası Dynamike için, atıcı karakterleri için uygun olabilir. Bugün kupa ligi bitti. Ben de yıldız puanlarımı aldım. Ancak onları size gösteremedim. Çünkü o sırada video kayıtta değildi. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyelim. Şöyle bir kutuyu açalım. E, kutu mu neyse o ödül. Onu bir açalım şuradan. Büyük kutuymuş. Hadi bir, bir karakter ver. Yok, vermedi. Edgar'ı yükseltebiliyormuşuz. Seviyesi atlamış. O zaman başlayalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Dedim mi bunu hatırlamadım da şu an. Tik de var. İyi işler başarabiliriz. İnşallah. Tüh be, boşa salladım. Şöyle sen al. Siz şunu bir tutun ikiniz de. Oo, içinize aldınız mı onu? Aferin. Sen şunu bir al. Onları geçtik de. Siz şöyle bir tutun şunlara. Biraz zorlu oldu orası ama. Tut, tut onu, tut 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 tut, bırakma. Sen onu al. sekiz bit. Bibik. Sen şunu bir tut. Tutmadınız mı? Tutmayın. Dur bir, ben ilerleyemedim ya. Dur bir dur, sakin. Tüh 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 tüh, kötü oldu. O beş taneleri mi var onların? Aferin aferin Edgar, aferin. üç tane getirdin. Neyse, boşa gitti ama. Önemli değil. Sen şunu bir tut. Şunu tut. Sen de şunu tut. Zaten kazandık. Yani muhtemelen. Şunu da boşa gitmesin, kullanalım.
Tamam tamam, arkadan arkadan. Kazandık mı? Ben pak bakmadım da. Yani kazandık muhtemelen. Kazandık evet. İlk maçtan winimizi aldık. Mük. Dur ben bir şöyle kulaklığı şey yapayım. Ondan sonra... Ay kulaklık çıktı. Oy. Dur. Bir takayım şunu tekrar. Heh, tamam. Şimdi tekrar oyna diyelim. Görev falan var mı ki acaba? Şöyle bir tekrar oynasın. Oy ben oturduğum yerden bir kalktım şimdi. Kalkmak zorunda kaldım çünkü. Tamam. Şöyle bir kulaklığı ayarlayalım. Hmm. üç atıcı beraber. Kötü oldu bu biraz. İyi olmadı da. Üçümüz de atıcıyız ama belki avantaja çevirebiliriz bunu. Göreceğiz. Tüh, ölmeseydim iyiydi ama. Yani güzel olacaktı. Şöyle ilerleyelim. Şunu bir yok, yok edelim. Tamam. Aldık mı la? O kadar kolay olacağını beklemiyordum. Şöyle sen al bir cini. Tutmadın mı? Öl. Tamam. Sen de öl. Tamam süper. Öldürdük. Aferin lan. Aferin Tik. Sen kendini ne zannettin lan ha? E, görünmüyorum diye her şeyi yapabileceğini zannetti ha. Çakal. Neyse kazandık zaten. Ölebilirim. Yani o kadar da önemli değil. Şöyle bir kulaklık bende bir şey oldu. Düzeltemedim. Üstüm başım. Oturamadım yerime. Ama kazandık. Şunu da atabilirdik aslında. Şöyle bir Dynamike. Boys sizi biraz ezdik ha. Gelin üç atıcı. Yok gelmedi. Gelmedi. Olsun varsın gelmesin. Biz onsuz da yaparız. Şöyle şu maçı da yapalım. Ardından videoyu sonlandırırız. Stu geldi. Tik. Tik iyiydi bak. Biraz bizi hızlandır ha. Ben nereden hareket edemiyorum ya? Dur bir dur. Bir oldu bana bir dur. Sakin ol bir e, oynayamadım. Belim falan gitti. Kolum gitti.
Sen bir yavaşla ha. Lan nereye atıyorsun ya sen?
Oh. Gençler günaydın, hayırlı sabahlar.
Sen öldün. Tamam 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 tamam. Biz şimdi burayı korumamız lazım.
Evet, sesim geliyor herhalde ki cevap verdiğinize göre.
Çok iyi şekilde.
Ali Hoca sesim geliyor mu?
Şöyle. Lan bir hareket etsene ya.
Ali Baba yok. Ayşenur.
Dur, sakin ol.
Geliyor hocam.
Tamam.
Ayşenur nerede kalmıştık en son? Biz sizde Ali İbrahim Kamil üçümüz bir ders yapmıştık. Present Perfect'lere başladık mı hatırlıyor musunuz?
Ya bir elimde mi e, ter var anlayamadım. Hareket etmiyor ya telefon.
Ben diğer sınıflarla karıştırdım da.
Şu an.
İstiyorsanız şu Present Perfect. Başladık, başlamadık. O zaman sayfa yetmiş altıdan başlayalım.
Aa, bizi öldürdüler. Yuh. Yuh, çabuk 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 hızlı olmamız lazım.
Şuradaki Present Perfect'ler var. Bunlarla ilgili alıştırmalar var.
Tik tik tik, bize ihtiyacı var sütunun. Koş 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 koş.
Onları yapalım. Çünkü ben biri beş geçe bir yere gitmem lazım. En azından yarım saatimizi değerlendirelim. Perşembe günü de dolu dolu yaparız diyeceğim ama Perşembe günü benim okulda yazılım var.
Tamam.
Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse, bu arada aklıma gelmişken şunu durdurayım hemen söyleyeyim.
Tamam.
Ee, Ahmet Hoca bir anket gönderdi öğrenci gruplarına.
Tamam tamam tamam.
O anketi herkes dolduracak.
Ee, şu an biz öndeyiz.
İstiyorum ya da istemiyorum diye, geleceğim ya da gelmeyeceğim diye.
Bu üç saniyede tamam, biz aldık zaten.
Buna göre sınıflar oluşturulacak. Mesela her sınıftan üçer kişi olursa bir sınıf oluşturulacak.
Yok, atmayacağım.
Ona göre ders olacak.
E, yıldız oyuncu olmak için şey yapacağım.
Mesela haftada iki gün, muhtemelen pazartesi, salı ya da perşembe, cuma şeklinde yedi Haziran'dan iki Temmuz'a kadar üç hafta bir telafi programı olacak.
E, kutuya falan harcayacağım. Tamam, süper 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 kazandık. Boys çocuklar, sizi biraz zoom yedirdik ama size.
Telafi programı yıl içinde gördüğünüz konuları tekrar edecekler.
Kötü oldu. Neyse bakalım.
Ee, artık hangi dersler olduğunu bilmiyorum.
Şöyle çıkış diyelim. Diğer şeyde de maalesef videonun sonuna gelmem lazım.
Şimdi sizin vereceğiniz sayıya göre, yani ben gelmek istiyorum ya da istemiyorum dediğinize göre bir sınıf sayısı oluşturacaklar.
Şuraya asla diyelim. O zaman arkadaşlar videoyu ben burada bitireyim.
Buna göre öğretmenlere ders verecekler.
Diğer Brawl Stars videolarında bölümlerinde görüşmek üzere.
Pazartesi günden itibaren başlayacak. Ha, bu arada gelmek isteyenler için yazılımımız açık olacak.
Kendinize iyi bakın. Zaten şarj da bitiyormuş. Görüşmek üzere.
Ee, gelmek isteyenler